AŞKın ateşten gömlek demek. Dikenli bir yolda yürümek, Nur-u Muhammedi'yi sevmek, Hakk cemâlini görmek, bu aşk ateşten gömleği giymek demek. Hallaç gibi derin yüzülerek, Ali gibi baş vererek, aşk canından vazgeçerek bu ateşten gömleği giymek demek. Bir derdine bin dert ekleyerek, Cebrail gelir ikra diyerek, Ya Rab senin cemâlini görmek, bu ateşten gömleği giymek demek. Huzuruna geldim diz çökerek, namazlarımda secde ederek, yalvardım yakardım dua ederek, AŞKın bu ateşten gömleği giymek demek. Yusuf gibi zindana düşerek, Yakup gibi cemalini görerek, Eyüp gibi dert çekerek, AŞKın ateşten bu gömleği giymek demek. AŞK-ı Hüda'yı özlemek, Nur-u Dilara'yı sevmek, Nur-u Hayal'e üzülmek, bu aşk ateşten gömleği giymek demek. Nurul Hüda bu sözleri söyleyerek, ateşten gömleği üstüne giyerek, yürüdü Hak yolunda bile isteyerek, biliyorum bu aşk beni meçhul edecek. yirmi beş sıfır sekiz iki bin yirmi beş Pazartesi on sıfır yedi Osmaniye T tipi bir nolu Ödül Evi C on yedi koğuşu. Eyvallah paşam, eyvallah. İnsanın en yüce gayesi Allah'ı tanımak ve sevmektir. Eyvallah.